Şöyle bir düşünün, yapılacaklar listeniz hiç bitiyor mu? Sürekli bir koşturmaca halindesiniz ama günün sonunda yine hiçbir şey yetişemedim mi diyorsunuz? Merak etmeyin, bu hissi yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Bugün işte tam da bu konuya dalıyoruz, modern hayatın o meşhur paradoksu. Neden ama neden? Zamanımız asla yetmiyor.
Hadi gelin, konuya şöyle ilginç bir yerden başlayalım. Düşünsenize, daha üretken olalım, daha çok iş bitirelim diye çabaladıkça sanki daha da meşgul, daha da kaygılı oluyoruz. Garip değil mi? Bu sadece bir tesadüf olabilir mi? Yoksa hepimizin tıpış tıpış içine düştüğü modern bir tuzak mı bu?
İşte bu soru bizi ilk durağımıza getiriyor. Üretkenlik tuzağı. Hani şu meşhur döngü var ya, sürekli daha hızlı koştuğumuz ama o bitiş çizgisini bir türlü göremediğimiz o sonsuz yarış gibi bir şey. İşte bu sadece size öyle gelmiyor. Bunun bilimsel bir adı bile var, verimlilik tuzağı. Yani siz ne kadar verimli olursanız sistem de sizden o kadar fazlasını bekliyor. Gelen kutunuzu bir temizliyorsunuz, bir bakmışsınız hop anında yenileriyle dolmuş.
İşte en kritik nokta da bu zaten. Süper üretken bir makineye dönüşmek size o aradığınız iç huzuru filan getirmiyor, tam tersi. Sizi başkalarının beklentilerini karşılamak için çalışan sonsuz bir kaynağa dönüştürüyor. Özetle siz gaza bastıkça dünya da pedalı köklüyor. Ve bu hız kültürü yüzünden zaman artık dinlenilecek bir şey değil de sürekli daha fazla verim almak için optimize edilmesi gereken bir metaya dönüşüyor.
Peki madem daha verimli olmak çözüm değil, o zaman çözüm ne? İşte bunu bulmak için hayatlarımızla ilgili çok basit ama belki de ilk duyduğunuzda biraz rahatsız edici gelecek bir gerçekle yüzleşmemiz lazım.
Şimdi sıkı durun. Ortalama bir insan ömrü aslında şaşırtıcı derecede, hatta insana hakaret gibi gelen bir kısalıkta ve bunu yıllarla, hatta günlerle falan ölçmeyeceğiz.
Hazır mısınız? Sadece dört bin hafta. Evet, yanlış duymadınız. Hepimizin ortalama ömrü yaklaşık dört bin hafta. Bu öyle bir motivasyon konuşması falan değil. Bu hayatın ta kendisi, en çıplak gerçeği. Ve yapmamız gereken şey de bu gerçekle savaşmak değil, onu kabul edip onunla yaşamayı öğrenmek.
Bu sınırlı zaman gerçeğini kabul etmek, ilk başta kulağa moral bozucu gibi gelse de aslında inanılmaz özgürleştirici bir şey. Neden mi? Çünkü bu yaptığımız her seçimin, ayırdığımız her anın ne kadar değerli ve anlamlı olduğunu gösteriyor. Artık her şeye evet demek zorunda olmadığımızı anlıyoruz. Hatta bazı şeyleri bilinçli olarak kaçırmanın, bunda ben yokum demenin keyfini bile çıkarabiliriz.
Tamam, zamanımızın sınırlı olduğunu anladık. Peki o zaman asıl sorun ne? Aslında sorunumuz zamanın azlığı değil. Asıl sorun dikkatimizin sürekli paramparça olması. Yani zamanımızın gerçek hırsızları akıp giden saatler değil, dikkatimizi çalan o dijital dünya ve onun bitmek bilmeyen uyaranları.
Düşünsenize, modern iş hayatı bizi sürekli yüzeysel işlerle oyalıyor. Nedir bunlar? Bitmek bilmeyen e-postalar, durmadan gelen bildirimler, birinden çıkıp diğerine girdiğimiz o verimsiz toplantılar. Bütün bunlar bizi gün boyu meşgul gösteriyor, evet, ama günün sonunda bir tatmin hissi veriyor mu? Hayır. Asıl değer yaratan, o zihinsel olarak tam odaklanma gerektiren derin çalışmaya ise bir türlü sıra gelmiyor, vakit kalmıyor. Sürekli online olmak, aynı anda on farklı işi yapmaya çalışmak, yani şu meşhur multitasking olayı resmen beynimizin ayarlarıyla oynuyor. Bu sürekli bölünme, bu kesinti kültürü dediğimiz şey hem karar verme yetimizi yoruyor hem de gerçekten önemli olana odaklanmamızı imkansız hale getiriyor. Sonuç ne peki? Gün bitiyor, biz bitmişiz ama ortada bitmiş bir iş yok. İşte meşguliyetin üretkenliğin yerini aldığı o an. İyi de bu kısır döngüden nasıl çıkacağız? Çözüm takvimimize bir şeyler daha sıkıştırmaya çalışmakta değil, kesinlikle değil. Çözüm önce dağılan dikkatimizi geri toplamakta. Ve belki de en önemlisi, her şeyi yapamayacağımız gerçeğini, yani kendi sınırlarımızı nihayet kabul etmekte yatıyor. O zaman ilk adım o yorgun düşmüş, tükenmiş dikkatimizi bir tamir etmek, restore etmek. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bilim bize bunun için öyle karmaşık teknolojiler, pahalı uygulamalar falan önermiyor. Çözüm aslında inanılmaz basit ve doğal bir yerde. İşte bu teori, doğayla kurduğumuz en ufak bir temasın bile, mesela bir parkta kısacık bir yürüyüş yapmanın, hatta sadece pencereden yeşil bir alana bakmanın bile, dijital dünyanın beynimizde yarattığı o zihinsel yorgunluğa karşı ne kadar güçlü bir panzehir olduğunu müthiş bir şekilde açıklıyor. Dikkatimizi böylece bir nevi şarj ettikten sonra onu artık bilinçli bir şekilde nereye yönlendireceğimizi seçebiliriz. Olay her şeye yetişmeye çalışmak değil. Olay, neyin gerçekten önemli olduğuna karar verip enerjimizi oraya odaklamak. Peki bu felsefeyi günlük hayata nasıl uyarlayacağız? İşte o değerli dört bin haftamızı daha anlamlı kılmak için kullanabileceğimiz, gerçekten işe yarayan üç pratik yöntem. Ve unutmayın, bunlar zamanı yönetmekle değil, daha çok beklentileri yönetmekle ilgili. Ve şimdi geldik son bir fikre. Bu fikir sizi belki önce biraz sarsacak ama sonra inanılmaz bir şekilde özgürleştirecek. Adı Kozmik Önemsizlik Terapisi. Şöyle düşünün, her anımızı mükemmel ve verimli yaşama baskısından kurtulduğumuzda işte o zaman gerçek özgürlük başlıyor. O zaman artık başkalarının ne beklediğine değil, tam da şu anda, burada bizim için neyin anlamlı olduğunu düşünebiliriz. Belki evrenin umrunda değil ama sizin umrunuzda ve önemli olan tek şey de bu.